Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız.
<laughs> Hoş bulduk arkadaşlar. <laughs>
Kutu açılımıyla başlıyorum.
Evet, bugün başlıyoruz kutu açma ile. Kaan'ın kutu açmasını izliyoruz. Biz burada enayi gibi bekliyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar.
Bunların önemi yok arkadaşlar.
Kaan biriktirdi biriktirdi.
Önemi yoksa
Açıyor arkadaşlar.
Biraz da hoş <laughs> insanlar.
ve hiç <laughs> boş ver zaten.
Millet hiçbir şey göremedi ki zaten sen. <laughs>
Bir karakter çıkması önemli. Aa, 10 tane kutu açtık, hiçbirinden bir şey çıkmadı. Ne?
Al 50 tane.
<laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar diye başlayacağım.
Evet. Evet arkadaşlar, savaş topuyla başlıyoruz bugün. Hazır çek.
Savaştı.
<laughs>
Hazır çek.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Çek çek.
Do it, do it, do it.
Bakalım bugün nasıl, önceki Brawl Stars videosunda kötü sonuçlar ortaya koymuştuk. Pek fazla iyi oynayamamıştık maalesef.
Topu aldım, topu aldım.
Ay ay ay.
Yakala
<laughs>
<laughs> Var canına.
İsmail abi.
Lan benim o mal herif.
Kaan öyle çocuklar.
Anasını satayım, ben öldüm.
Lan adam geliyor. Lan adam geliyor.
Yedik.
Ananı.
Sizin yüzünüzden yedik. İkiniz öldünüz.
Zehir.
Havada duruyorum ben.
Zehir golü attı.
Oğlum adı üstünde zehir.
Zehir. Zehir gibi adam ya.
Adam zehir gibi lan.
Oğlum bunlar 4 kişiler lan.
<laughs> Tabi lan. Ne 4 kişi lan? Biz de 4 kişiyiz. Ayı ile beraber.
Ay ölür.
Ha öyle.
Knight'ın ayısıyla.
El Primo'yu öldürün.
Buş. Lan El Primo benim. Ne cüretle beni öldürsün? Hangi taraftan gideyim? Şu taraftan gideyim.
Ve şu kutulara atla da. Özel ultinle.
Oğlum! Lan atamadım. Zehir gene tuttu zehir.
Lan El Primo sen misin?
El Primo benim
Ben de El Primo'yu bir saatten beri bekliyorum.
İsmail abi öleceğim. Öldüm ya.
Sıkıntı yok, biz buradayız.
Oo! Oo! Come on!
Ne olacak le?
<laughs>
Top kimde lan? Ona ben demiş lan top. Melih Kaan ultim var, şu kutulara atla da önümüz açılsın lan.
Hayır yönetim yok.
Oo!
Onu tutun.
Dur dur dur, ulti gelecek, ulti gelecek, ulti gelecek. Ulti gelecek, hissediyorum. Hissediyorum. Ha, ulti geldi. Ama yanlışlıkla topu kullandım.
Aferin, iyi bok yedin ama. Tövbe yarabbim, beni sevdiriyor ya.
Ana.
Bir de marif etmiş gibi söylüyor ya.
<laughs>
Peki öldürecek oğlum onlar.
Yok söylemeyeyim kızımın. Söylemeyeyim.
Onun El Primo.
Hop müthiş ulti. Hop müthiş ulti. Çok gerekliydi bu arada ulti. Hop müthiş ulti. Hop müthiş ulti.
<laughs>
Abicim yemin ediyorum benim sayemde bu kadar. Ver bana, ben versin. Ya şaka. <laughs> Benim sayemde attınız bu arada bu golü.
Zaten gene yıldız oyuncu sen alacaksın. Aynen kardeş. Çok bilirsin sen. Çok bilirsin sen. Ay! Tamam ultim geldi artık, onların önünü açabilirim tatlım. Beni beklersen tabii. <laughs>
Tatlım matlım konuşma, o tatlımı ağzına tükürürüm ha.
İşte tatlıdan bahsediyoruz ya.
Berkay.
Allah Allah.
Kolay yani zorlanmadık arkadaşlar her zaman gibi.
Tatlı tatlı.
Biz yani kolay cana yeniyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar sesim kesildi.
Bir daha savaş topu edelim.
Yeni tekrar oynadı.
Hayır, savaş topu gitmeyelim.
Tekrar tekrar. Lan ikisi çıktı.
Çıktı işte, çıktı işte.
Aynı anda çıktılar.
Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmayı ve like unutmayınız diyoruz.
Like atmayı unutmayın.
Allah'tan şimdi de söylerler, yoksa beni gene videoyu bitirirken söyleyecekti.
Sözünü kesecekti. Arkadaşlar kuşatma
Ben söylerim oğlum. 40 abone
Gaş.
oynamayalım.
olmuş.
Sıcak bilgi ya.
Sıcak bölge oynayalım.
Zeytin dalı.
Yok hediye tamam, hediye hediye.
Hediye alanı oynayabiliriz.
Hediye tamam. Hadi.
Kambrok savaşçı.
Hazır çekin lan.
Hadi çekin lan.
Hazır çektim ha.
Hadi çektim lan.
Bunu bağırmayın lan. Arkadaşlar bu arada oynamamızı istiyorsunuz.
Arkadaşlar 100 aboneye geldik mi Minecraft'tan ev yapma yarışması düzenleyeceğiz.
Oyun varsa
100 aboneyle.
<laughs> Lan bırak.
aslında iyi fikir ha. Ama 100 aboneye gelese kadar Kaan 20 yaşına falan girer herhalde. <laughs>
100 abone gelsin de ondan ki atarız.
Aynen kardeşim, atarsın sen.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Kaan.
Evet arkadaşlar. Ben İsmail. Bugün size Minecraft
İsmail abi adam götürüyor.
Oğlum sakin ol. Nereye götürüyor ya?
nasıl oynanır onu göstereceğim.
Canı gidiyor lan sandığımızın.
Vay canına.
<laughs> Sen de değil.
<laughs>
Ulan.
<laughs>
Aldazer.
Kardeşler, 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 abiler, ablalar, kuzenler.
Değil. Hip hop biraderim için. Rap zencilerim için. Kardeşler için.
Kardeşler.
Kardeşler.
Kardeşler. Kardeşler.
Yorumlarda İsmail Tatlıses yazmasınlar.
<laughs> Yok canım ya, ne yazacaklar yani.
Yok canım sende. Onu satayım. Nasıl hopladı lan o?
<laughs>
<laughs> Onu nasıl zıpladı lan o?
<laughs>
Kaan geliyor bu. Yanınıza gelecek.
Kardeşler, ben de kardeşim. Ben de kardeşim. <laughs> Lan çok kötü yere atladım orada. Emir sana geliyor. Emir, Emir. Emir.
Uf, oh be.
Şş, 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 görmüyorlar. Bul gitsin. Bul gitsin, hediyeyi alacağım. Şöyle gitsin şöyle.
Oğlum sen gidiyorsun ya, onlar bize doğru geliyor, haberin olsun.
Ananı.
Öldürün öldürün öldürün.
Ananı.
Heh.
Sen sakin olsana aslında bunlar bizi.
Ananı. Ananı. Oy. La Emir'i de öldürdüm. Edgar'ı da öldürdüm. Edgar'ın artık Emir, Emir'dir kardeş.
Emir kim?
Attım. Hediyesiydi.
Bok bizde.
<laughs> Lan ultiliklerin hepsini öldür işte.
Sen yeter ki iste.
Oha oha oha. Öyle yaptım lan ben.
Oh!
Oğlum çok bağırdım bu videoda galiba. Videonun ağzına sıçtılar arkadaşlar. Kusura bakmayın galiba. Siz kulaklık takanlara bir dakikalık saygı duruşu.
Hı.
Belki 2 dakika. Evet bu arada beraberlikle oynuyoruz.
Öldüm.
Yani hiçbir kimse hediye alamadı. Hediye almayı cüret bile edemediler.
<laughs> Çok korkuyorlar. <laughs>
Onları satayım. Bu sefer verdik ama arkadaşlar birine.
Bu sefer cidden verdik ama arkadaşlar yani.
Şu gidiyor lan.
Çok değil lan. Yok gidemezsin. Ben varken olmaz. La gidiyor ha.
Öldü öldü öldü. Vur.
Ben emirini. Hayır.
Arkadaşlar alıp kaçın lan. Alsanız hediyeyi.
Alamıyoruz ki hediyeyi. Onların hediyesini alalım.
Ama işte ben de bizim hediyeyi. Lan alıp kaçın.
Ananı satayım. Lan beni. Ananı. Lan beni ne oluyor?
Darktaş doldu, Darktaş doldu.
Lan 400.
Farklı hediyeyi alacak.
400. Hediye yok olmadan hediyeyi al. At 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 at. Yeah!
Gol!
Gol. Ne golü lan?
Gol!
Çıldırıyoruz sanki Türkiye'nin maçıymış gibi.
<laughs> Oley.
<laughs>
Bir galibiyet bu kadar mı sevindirir insanları?
Görevimi tam.
O insanlar insan gibi insansa tabii ki de.
Tabi arkadaşlar.
Evet bu arada Kaan'cığım bir aç bir sıcak bölgede oynayalım ya.
Oo yapmazlar tabii de.
Ha?
Carol seçim Carol.
Bu da son elimiz olsun zaten sıcak bölge.
Sacık belge sacık.
Video 7 dakika olmuş.
Ya seslen lan, seni bekliyoruz. Bu da bak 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 geziniyorlar. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
10 defa söyleyeceğiz.
İkinci defa.
Zor anda yapacağız bunları.
Abi abone ne like atsın ne gayı? Bir kalbi çok görmesin ne like. Aboneyi de çok görmesin ne gayı.
Bunda ortaya gidiyor değil mi lan?
Aynen ortada sıçan gibi.
Ortada sıçan.
Ya da sıçmayan gibi.
Yok alakası yok.
<laughs>
<laughs>
Ben sıçmam.
Ben de sıçmam.
Ben de sıçmam. O da pis değilim yani arkadaşlar. Bizi pis sanmayın yani.
Kaan olabilir. <laughs>
Şöyle.
Şöyle şöyle şöyle.
Şöyle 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 şöyle.
Şöyle. Onu satayım, onu satayım, onu
Öldüm.
Oo!
Öldüm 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 öldüm.
satayım.
Bu adam fena geldi lan.
Öldüm. Öldüm.
Öldüm.
Yeniliyoruz lan.
Yanıyoruz.
Oğlum yeniliyoruz.
Oğlum yanıyoruz.
Oğlum birbirinize bağıracağınız oyununuzu oynasanız lan siz de.
<laughs> Umut, Yusuf, Veli çok güçlü. Umut, Yusuf bilmem ne.
<laughs> Umut, Yusuf, Melih 3 tane adı var benim.
<laughs>
Melih sonra soyadıdır ama. Lan Melih ayı atıyor, hiçbir boka yaramıyor işte.
Nasıl yaram ola?
Ya su yaramıyor lan. Herkes ölür değil mi? Allah Allah. Niye çocuğa kızıyorsunuz? Çocuğun sizin suçu mu var? Allah Allah. Ayı öldüremiyor. <clears throat>
Lan yardıma gelin lan bir adamlar 2 ve 1 kalıyorlar ya.
Gördüm. Aa ikisi öldü.
Ben öldürdüm birini.
Beni öldürmedi. Ha tamam tamam. İkisini de ben aldım bu arada alayım. Ah!
Şunu var mı?
Ah!
Öldüm.
Ah!
Öl lan kayı.
Öldür onu. Veli Kaan'a yardım.
Lan Lan Veli.
Bok yedik gençler, kaybettik. Geçmiş olsun.
Ha, kaybettik kaybettik.
Geçmiş olsun.
Lan Veli yaklarım şunu.
Geçmiş olsun.
Öldürün.
Öldüremiyorum lan, öldüremiyorum ya, öldüremiyorum.
Biz bu sıcak bölgeyi yapamıyoruz ya, vallahi yapamıyoruz.
Sadece belgeye vallahi edemiyoruz vallahi vallahi.
Vallahi edemiyoruz lan biz.
Arkadaşlar yani bizi kızmayın. Biz edemiyoruz.
Kaan da Kaan alıyor, öldürebiliyormuş gibi. Kaan Kar'la oynayamıyor ki.
Ben neyle oynuyorum peki ben?
<laughs> Kaan sinir ediyor.
Allah Allah. Peki.
En kötü Kaan oynadı arkadaşlar burada. Olsun.
Tamam.
<laughs> Kaç dakika?
Bu kanal beni sinirin.
10 dakika olduysa hemen bitir videoyu. Acıma.
Hayır. 9 dakika oldu.
İyi o zaman. Son elimizi atıyoruz ve bitiriyoruz. Son elde elmas kapmaca giriyoruz.
Oğlum sıcak bölge etmeyin ya. Top.
Elmas kapmaca onlis.
Hem de lime. Elmas kapmaca lime.
Neyse hadi elmas kapmaca yapalım.
Lime. Lime.
He?
Kaan bu videoda arkadaşlar ecesi vardı.
Evet arkadaşlar.
Şu çıkardı.
Son video olduğu için.
Arkadaşlar <laughs> çok üzüldüm.
Arkadaşlar bir daha video gelmeyebilir. Kanala.
Evet arkadaşlar, bundan sonra Kaan bir daha video gelemeyebilir, haberiniz olsun. Kanalı ben devralıyorum.
Ne alaka?
Artık kanal benim kanalım.
Oha! Sporcu bul var. Ya keşke ben de şey alaydım ya.
Anasını anasını.
Keşke ben de şey alaydım.
Ne alayım?
Emz var lan adamlarda.
Evet, tabii Ems var. Eskiden bende de Ems vardı. O günleri hatırlıyorum.
Eskiden bende de vardı Emz.
Lan bırak, senin en son 3000 kupa falan vardı. Yalancı.
Abart abart. Tabii sen sabah akşam oynadığın için. <laughs>
Ben 8000 kupam vardı. Ems vardı en son gelen karakter olarak.
No!
Ama silindi. <laughs> Lan bul beni öldürecek.
Beni öldürmeyin onu.
Lan bul beni öldürecek.
Oğlum bu varmış.
Lan bul. Lan bul öldürsene. Minnakları kaldı adamlar.
Ulan
Öldüm ya.
Yapma hayır.
Veli ağzına tüküreyim, adamı nasıl öldürmeyi beceremiyor ya.
Hızlı konuşma lan.
Do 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 do. Adamın 45 tane var lan.
Lan adama gitti.
Adam 45 tane adamı öldüremiyor ki.
Adam 45 canlı 45 oldu.
Aynen ben de alıyorum adamı lan.
Ananı. Ödüm koptu bul kardeş. Ne yapıyorsun sana hep?
Oğlum bunun öyle ultisi yoktu ki. Ne alaka yani?
Bul oğlum koşuyordu ya.
Bul.
Ana bir sürü elmas.
Ha bul olan değil mi? Ulan ben de bol sanıyorum sabahtan beri.
Lan. Mavi takım geri çekilin. Ben sizi korurum, geri çekilin. Hey. Ben sizi korurum.
İsmail abi kaç İsmail abi?
Ben sizi korurum. Ben sizi korurum.
Ben kendimi koruyabilirim aslanım. Eyvallah. İyi yani arkadaşlar, iyi yendik son maçımızda yani, affetmedik.
Anca kendini korusun kardeşim. Ancak kendini.
Tamamen yıldız oyuncu ben olacağım. Ben affetmem oğlum.
Bak hele.
Ben her evelde yani yıldız oyuncu olacağım için yani.
Ya bak gördünüz mü ya?
Hiçbir şekilde sıkıntı olmayacağını düşünmekteyim arkadaşlar.
Ya pro'yu görüyor musunuz ya? Evet arkadaşlar biz de bu kadar örnek yapalım size de.
Dur dur dur. Kaç dakika oldu video?
11.
11.
Yeter. Arkadaşlar yeter.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı.
<laughs>